Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceğini hep birlikte bakacağız. Bu arada söz verdiğim gibi balıklardan başlıyorum bu sefer. Bakalım neler olacak. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mayıs'ın 15'inden sonraki 31 Mayıs'a kadarki olan süreçte neler yaşayabileceğimize bakacağız bu arada. Evet. Biraz karamsarlık çökmüş içinize ama hayatınıza girecek bir kişi balıkların bu aralar aşk konusundaki kapalı olan gözlerini açacak diyelim. Çünkü bir yolun ağzında birisiyle karşılaşırsınız rastgele ama size çok uzun zamandan beri tanıdığınız birisiymiş gibi gelir. Öyle birisi girecek. Biraz küçük burunlu, gözleri hafif çekin ama surat üçgen suratlı gibi keskin hatlara sahip birisi. Kadın veya erkek fark etmiyor ama yani yüz siması buna çok belirgin olacak bu arada karşınızdaki kişinin. Hafif kıvırcık saçları da görünüyor bu arada. Karşılıklı oturup bir konuşmanız var. Bu konuşmadan sanki yıllardır beri tanıdığınız birisiymiş gibi davranacağınız bir durum olacak. Tam da aradığınız, hayatınızda eksik olan, duygusal anlamda sıkıntılar yaşadığınız konuların bittiği anlamına geliyor Mayıs'ın ikinci yarısı. Özellikle Mayıs'ın 20'sinden sonrası için daha net cümleler kurabiliriz bunlar için. İçinde A harfi olan bir kişiyle bir karşılıklı konuşmanız var. Bu diğer kişiyle bağlantısı yok bu arada. Buradan gelecek bir yazılı bir şeye imza atmanız var bu kişiyle ilgili. Belirgin olan bazı şeylerin geçmişte hani bazı şeyleri netleştirmeye çalıştığınız şeyleri yazılı hale getireceğiniz bir durum var. Anlaşma, sözleşme, karşılıklı bir alışverişin bir sonucu olarak gerçekleşecek bu. Yollarınız var. Kısa kısa hafta sonları olarak düşünebileceğiniz ama hafta arasında da yapabileceğiniz günübirlik veya iki günlük kısa tatiller amaçlı bir şeyler düşünüyorsunuz ki bunları hayata geçireceğiniz bir durum var. Hanenizin içerisine ay doğacak bir bebek beklentisi var. Eğer evli bir balık burcuysanız veya çocuk bekleyen bir balık burcuysanız, çocuk isteyen, bu dönemde hamilelik sizin gündeminizde yer alacak bir durumda ve bununla ilgili iyi haberler de alacağınız gözüküyor.
Geçmişle alakalı bir şeyin hani çok istersiniz de bir türlü olmaz artık ya vazgeçtim dediğiniz noktaya geldiğiniz yerdesiniz ya, işte onun hayata geçip sizin hayatınıza girmesi noktasında güzel bir gelişme, hatta sonuca varma var bu arada arkadaşlar. 3 ayrı kısmet yolun ağzında sanki sizi bekleyen bir durum var. Bunlar kişilerle ilgili birer kısmet yalnız. Yani hayatınıza girecek 3 kişi anlamında değil de her birisinden konuştuğunuzda birer kısmet hanenizde, maddi olur manevi olur, bunlar farklı farklı. Kişilerin ihtiyaçlarına göre değişecek durumlar çünkü. Bu şekilde girebilecek bir kısmet ve bu kişilerle oturup bir toplantı halinde yapacağınız bir durum var ve siz sanki oturup bir dernek kurmaya kalkışabilirsiniz veya bu kişilerle kendi aranızda 4 arkadaş olarak etrafınızdaki insanlara yardım etmek için bir çözüm bulmaya çalışmaya, kendi aranızda bir yönlendirme yapabileceğiniz veya kendinizce çözüm bulduğunuz bir şeyin uygulamasına geçeceksiniz arkadaşlar. Eşle ilgili aydınlık ve temiz haberleriniz var. Evlilikte Balık burcunun sıkıntılar yaşayan evlileri bu dönemde ikili ilişkilerinizde duygusallık daha fazla ön plana geçecek. Sıkıntılarınızı bir kenara bırakıp daha fazla sevgi anlamında paylaşımlarınız olacak arkadaşlar eşlerinizle ilgili. Son bir haftadır beri ettiğiniz dua var. Yani elinizi açıp artık olmasını istediğiniz bir konuyla ilgili aydınlık, temiz haberler neredeyse duanızın arkasından geliyormuş gibi cevabı ki bir bilgisini veya bir şekilde bununla ilgili temiz haberler alacağınız bir durum var. Yolun ağzından bayraklı bir yerden, daha doğrusu iki ayrı yerden, devlet kapısıyla alakalı iki ayrı kurumdan temiz haberler alacağınız bir durum var. Birisinde sırtınızı döndüğünüz bir kişiyle alakalı temiz bir haberiniz var. Diğerinde sıkıntılar yaşadığınız, iş anlamında sıkıntılar yaşadığınız bir konuyla ilgili temiz haberiniz var burada. Şimdi bu arada taşınmak isteyeceksiniz, ev taşımalarınız gündemde olacak. Ama bunlarla ilgili planlamalar aşamasındasınız. Henüz birdenbire taşınacağınızı söylemek biraz zor. Ama Mayıs'ın son haftası için bunu söyleyemiyorum tabii ki. Mayıs'ın son haftasında ani bir şekilde taşınabilirsiniz de. Ama bunun planlamalarını Mayıs'ın ortalarından itibaren yapıyor olacaksınız arkadaşlar.
Uygulamaya geçmek için belki Haziran'ın ilk haftasına kayabilirsiniz ama Mayıs'ın ortalarından itibaren taşınma işlemleriniz gündeme gelecek. Yer değişikliği, mekan değişikliği, şehir değişikliği bu aralar sizin ruhunuza iyi gelecek şeylerden gözüküyor. Hani bir doğum sancısı gibi düşünün. Bir şeyleri biriktirdiniz, biriktirdiniz. Artık hayata karşı artık ben doğdum, ben yeniden kendime var ediyorum, yeniden hayata sarılıyorum diyeceğiniz bir durumdasınız ki uyanış şeklinde düşünebilirsiniz. Hani bir fanusun içinde kalırsınız da uzun süre bitkinin yeşillenmesini beklersiniz. İşte o bitkiler artık filiz veriyor. Hayatınızdaki umutlar filizleniyor ve siz kendinizde etrafınızı ışık saçacak kadar enerji gücü bulacaksınız. Artık enerjinizi toplamış, dinlenmiş, kendinizi dünyaya açmak isteyeceğiniz, sosyalleşmek isteyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar bu konuyla alakalı ki etrafınızda sadece sosyal medya ile alakalı da değil, yüz yüze olan görüşmeler konusunda da, yeni insanlarla tanışma konusunda da aktif olacağınız bir döneme de başlangıç aşamasında. Yalnız şurada bir sıkıntı var. Bir kişiyle alakalı bir öfke krizi geçirebilirsiniz. Yani bu kişi sizin hayatınızda kan bağı olan bir kişiden bahsediyorum ve ağzının ayarı yok diyeceğim. Kusura bakmayın, biraz abes geçecek. Şimdi ben ister istemez burada gördüğüm şekilde söyleyince bazen ayarlar değişiyor tabii, kusura bakmayın. Karşınızdaki kişinin ahlak ve terbiyesi konusunda ahlaki konular konusunda etik bir davranışı olmayan bir kişiden bahsediyorum. Bu kişiyle çok sıkıntılar yaşadınız geçmiş dönemde ama bu dönem artık sizin öfkenize ayağa kaldıracak bir durumda. Önceden sabrediyordunuz fakat bu aralar dedim ya, enerjinizin fazla olduğu, karşıdaki kişiye bunları aktarma şeklinizin fazla olduğu bir dönemdesiniz. O yüzden karşınızdaki kişiye bir tepki vereceğiniz, bu tepkinizin de küçük bir tepki olmayacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bakalım sonunda çok yani bir şekilde karşınızdaki kişiye cevap vereceksiniz de bununla birlikte öfkenizin de ne kadar büyük olabileceğini göreceksiniz. İşte burada biraz kendinizi frenleme konusunda tedbir almanız gerekiyor. Ya da etrafınızdaki kişilerin sözlerini duyabilecek kadar öfkenize sahip çıkabilmeniz gerekecek.
İnişli çıkışlı bir sürecin arkasından dediğim gibi iki konuda güzel haberleriniz var ve ayın sonuna doğru dediğim gibi yine burada bir taşınma işlemleri gözükecek. İkili ilişkiler anlamında aynı eve taşınmak isteyebilirsiniz. Mutluluk anlamında aradığınız şeyi karşıdaki kişiyle bulduğunuz için hani balık burçlarının biraz fevri hareket eden bir tarafları vardır. Duygularına kapılıp o tarafları törpülemekte biraz zorlanabilirler. Kendi içindekileri duygusallığı vardır ama bunu dışarıya yansıtırken de belli kılıfları vardır. Bu dönem belki de o kılıflardan sıyrılıp olabildiğince doğal davranabileceğiniz bir durumdasınız arkadaşlar. O yüzden dışarıdaki kişilerin yorumlarından çok sizin kendi hayatınıza bakış açınızla alakalı cümleleri daha çok kuruyor olacaksınız. İki rakamı, iki tane kısmet. Bu dönemde çift kısmetli olacaksınız arkadaşlar. Hayatınıza eğer yeni birisiyle tanışacaksınız da iki kişiyle birden tanışacaksınız ve aralarında seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ama burada en iyi anlatacak seçimi yüreğinizdeki, kalbinizdeki enerjiye en çok uyacak kişiyi seçmenizde fayda var. Çünkü bu dönem kalbinizin daha çok uçacağı bir dönem olarak gözüküyor. Kalbinizin daha çok söz sahibi olduğu bir dönem olarak gözüküyor. Daha doğru cümle bu olur herhalde. Balık burçları. Hep en sona kalıyordunuz. Bu sefer ilk defa sizden başlamak istedim. Ki enerjiniz nedense hep bu aralar beni çok çekiyor. Evet, müjdeli haberleriniz gündeminizde. Nazar hemen yanınızda belirecek ama sizi çok da etkilemeyecek. Enerjiniz nazarı bile bazen es geçtirecek duruma gelecek. Bir doğum sancısı gibi yeni bir başlangıç, yeni bir döneme gireceğiniz bir şeyden bahsediyoruz. Ki burada müjdeli haberlerde hemen yanınızda belirmiş. Kapalı kapılarınızdaki düşüncelerinizi açığa çıkartacaksınız. Bunu yaparken öyle doğal yapacaksınız ki yani insanların yadırgaması gibi bir durumla karşılaşmayacaksınız. Farklı yerlerden gelecek olan kısmetler Sürüncemede olan bir işinizin hallolması, dışarıdan bir kişiyle bir ortaklık işe girmeniz, iş anlamında sıkıntılar yaşayan balık burcuysanız bu dönem bu konudaki kapılarınız açık arkadaşlar. Bir de kendi işinizi kurmak isteyen balık burçları için önemli derecede güzel fırsatlar kapınıza gelecek. Bu konuyla alakalı devlet kapısına bağlı bir işle ilgili veya bir konuyla ilgili gelişme bekleyen kişilerdenseniz bu dönem evet memuriyet veya başka bir şeyle ilgili o temiz haberi bu dönemde alacağınız bir durumdasınız. Bu arada zarif bir bayan ki bu bayan bayan veya erkek balık burçları için fark etmiyor bu arada söylediğim kişi. Bu arkadaş çevrenizden bir kişi ve böyle bir kişiden sizin için temiz, aydınlık bir haber gelecek. Bakalım güzel haberlerinizi almak nasip olsun. Güzel günler önümüze herkesin gelsin artık yeter. Sıkıntılar bitsin dediğimiz bir süreçteyiz. Kafanızdaki soru işaretinin cevabı olumlu anlamda gelecek size. İki ayrı dilek daha dilemişsiniz. Bu dönemde istediğiniz iki ayrı şey var. Onların da gerçekleşeceği ama bu kafanızdaki soruyla ilgili özellikle temiz haberi alacağınızı tekrar söyleyelim. Balık burçlarının. Evet, balık burçları Mayıs'ın ikinci yarısında neler yaşayabileceğine dair hep birlikte öngörülerde bulunmaya çalıştık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.